Ben İbrahim Karakucak, Karakucak Köy Muhtarı. Şu an Karakucak Köyü'ne giden üç köyün kullandığı yoldayız. Daha önce bozuk olan yoldayız. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Yollarımız şu an gerçekten çok güzel oldu. Önceden çok çukur vardı abi. Şu an belediyemize çok teşekkür ederiz. Yaptığı çalışmalardan dolayı.
Yollarımız şu anda bu vaziyette iyi oldu. Emeği geçen bütün personele saygılarımı sunarım. Başta Büyükşehir Belediyesi olmak üzere hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Ben Sinan Kemenci, e, Aşağıkucak'ta kalıyorum. Yolumuz eskiden geçilmiyordu. Şu anda kaymak gibi oldu. Süper. Allah razı olsun emeği geçen herkesten.